Şimdi bu meseleyle alakalı ayet ve hadislerden bahsedeyim. İsra suresi 85. Sana ruhtan soruyorlar. De ki, ruh Rabbimin emrindedir. Size ilim olarak ancak çok az bir şey verilmiştir. Bakara suresi 55. Hatırlayın, hani demiştiniz ki ey Musa, apaçık bir şekilde Allah'ı görmeden sana iman etmeyeceğiz. Bunun üzerine öylece bakıp dururken sizi yıldırım çarpmıştı. 56. Sonra şükredesiniz diye ölümünüzün ardından sizi bir daha dirilttik. Muddessir suresi 52. Hayır öyle değil. Bilakis onlardan her biri kendisine peygambere inen kitap gibi açılmış sayfeler verilmesini ister. Furkan suresi 21. Bizimle karşılaşmayı ummayanlar dediler ki, bize melekler gelse ya da Rabbimizi görseydik ya. Andolsun ki onlar bu soruyu sorduklarında nefslerinde kibre kapıldılar ve büyük bir azgınlıkla haddi aştılar. Furkan suresi 7. Dediler ki ne oluyor bu Resul'e? Normal insanlar gibi yemek yiyor, çarşı pazarda dolaşıyor. Ona kendisiyle beraber uyarıcı bir melek indirilmesi gerekmez miydi? 8. Ya da onun üzerine bir hazine indirilmesi veya kendisinden yediği bir bahçesi olması gerekmez miydi? Zalimler dediler ki siz yalnızca büyülenmiş bir adama uyuyorsunuz. 9. Onların sana nasıl misaller verip de saptıklarına bir bak. Artık hakka ulaştıracak hiçbir yol bulamazlar. Şura suresi 51. Vahyetmek, perde gerisinden konuşmak veya izniyle vahyeden bir elçi, melek yollaması dışında Allah'ın bir insanla konuşması olacak şey değildir. Şüphesiz ki o, zatı ve sıfatları en yüce olan Ali, hüküm ve hikmet sahibi olan Hakimdir. En'am suresi 109. Şayet onlara bir mucize gelse, kesinlikle iman edeceklerine dair var güçleriyle yemin ettiler. De ki mucizeler yalnızca Allah katındadır. Mucizeler gelse bile yine de inanmayacaklarını fark etmediniz mi? En'am 111. Şayet melekleri onlara indirsek, ölüler onlarla konuşsa, her şeyi karşılarına toplasak, Allah dilemedikçe iman edecek değiller. Fakat onların çoğu cahillik ediyorlar. Neml suresi 13. Basiretli kılan ayetlerimiz kendilerine geldiğinde bu apaçık bir büyüdür dediler. Hicr suresi 14. Şayet onlar için gökyüzünde bir kapı açsak onda yükselseler. 15. Hiç şüphesiz gözlerimiz perdelendi. Hayır galiba bizler büyülenmiş bir toplumuz derler. Biz bu ayetleri incelediğimizde şunları görüyoruz. Hz. Adem'den beri insanın fıtratı değişmediği için, yani bundan 1000 yıl önceki insanla 1000 yıl sonraki insan teknoloji her ne kadar gelişirse gelişsin yaratılış açısından aynı olacağı için eskiden de insanlar bu tarz sorular sormuşlar. Yani gaybı araştırmışlar. Ama Allah Azze ve Celle gaybı araştırmayı yasaklamış. Öncekileri de yasaklamış, şimdikileri de yasaklamış. İnsan aynı insan çünkü. Her zaman insan sınırlı. O yüzden onların sorduklarına veya getirdikleri şüphelere Rabbimiz murad ettiği şekilde cevap vermiş. Yani çok detaya inmemiş, gaybı açıklamamış. Neden gaybı kavrayamayacaklarını anlatmış. Veya onlara neden gaybı göstermediğini anlatmış. Ve Rabbimiz bazı ayetlerde de demiş ki az önce okumuştum. Onlar kendi canları istemediği için, kendi nefslerine zor geldiği için iman etmiyorlar.
Yoksa onlar mucize görseler de, biz onları göğe yükseltsek de, biz onları ölülerle konuştursak da, melekleri onlara göstersek de zaten iman etmeyecek olduktan sonra biz büyülendik derler, iman etmezler. Yani o iman, o sorumluluk onlara zor geliyorsa eğer zaten iman etmezler. Muttakiler ise gaybı görmedikleri halde bu dünya üzerinde tefekkür edip bunun yaratıcısının tek bir ilah olduğunu ve dönüşün ona olacağını anlayıp gayba iman ederler. Biliyorsunuz peygamberlere mucizeler verilir. İnsanlar tarafından o şahsiyetin, o kişinin gerçekten Allah'ın elçisi olduğuna emin olunsun, kanaat getirilsin diye. O zamanlar da iman edenler derhal iman ettiler. Fakat iman etmek nefslerine ağır gelenler bu apaçık bir büyüdür dediler. Veya gördükleri zaman etkilendiler, iman ettik dediler fakat kısa bir zaman sonra bunu unuttular. Ve yine dünyaya dalıp ahireti unuttular. Hadiste de şöyle geçer, Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet etmiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam dedi ki, İnsanlar birbirlerine sual sormakta devam edecekler. Hatta şu da söylenecek. Mahlukatı Allah yarattı, ya Allah'ı kim yarattı? İşte kim bu nev'iden bir şeye rastlarsa hemen ben Allah'a iman ettim desin. Müslim. Başka bir hadiste de şöyle geçer. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurmuştur. Şüphesiz şeytan birinize gelir ve der ki seni kim yarattı? O da Allah der. Bunun üzerine şeytan peki Allah'ı kim yarattı diye sorar. Biriniz bununla karşılaştığı zaman şöyle desin. Allah ve onun peygamberlerine iman ettim. Zira bu söz o vesveseyi ondan giderir. Ahmet bin Hanbel Musned. Yine başka bir hadiste Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah aleyhissalatü vesselamın ashabından bir kısmı ona sordular. Bazılarımızın aklından bir kısım vesveseler geçiyor. Normalde bunu söylemenin günah olduğuna kaniyiz. Resulullah şöyle buyurdu. Gerçekten böyle bir korku duyuyor musunuz? Diye sordu. Oradakiler evet deyince işte bu korku imandan gelir. Vesvese zarar vermez dedi. Müslim, Ebu Davud. İbn-i Mesud radıyallahu anh'tan da şöyle bir rivayet gelmiştir. Sahabeler dediler ki, ey Allah'ın Resulü, bazılarımız içinden öyle sesler işitiyor ki onu bilerek söylemektense kömür kesilinceye kadar yanmayı veya gökten yere atılmayı tercih eder. Bu vesveseler bize zarar verir mi? Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Hayır, bu korkunuz gerçek imanın ifadesidir. Müslim. Gördüğünüz gibi bu düşünceler sahabenin de aklına geliyordu. Şeytan onlara da vesvese veriyordu. Gayb hakkında veya Allah'a karşı gelmek hakkında. Hatta öyle bir seviyeye varıyordu ki Allah Azze ve Celle'nin vacibül vücut olduğunu onlar bildikleri halde, yani onun yaratılmadığını, başlangıcının olmadığını veya sonunun da olmayacağını onlar bildikleri ve buna iman ettikleri halde şeytanın da vesveseleriyle akıllarına bunlar geliyordu. Onlar da sadece akıllarına geldiği için bile bundan korku duyuyorlardı. Ama Resulullah'ın da söylediği gibi bu korku gerçek imanın ifadesidir. Zaten ayette de şöyle geçer. Araf suresi 200. ayet. Şeytandan sana bir dürtü, bir vesvese gelirse Allah'a sığın. Şüphesiz ki o işiten ve dualara icabet eden semi, her şeyi bilen alimdir.
Yani bu dürtü ister gayb hakkında olsun, ister Allah'a isyan etmek hakkında olsun, ister dünyadaki imtihanlarla alakalı olsun, hemen Allah'a sığın. Sen mümin olduğun sürece, Allah'a sığındığın sürece şeytan da onun vesveseleri de sana zarar veremez. Ayrıca Rabbimiz Ali İmran suresi 7. ayette bu meseleyi net bir şekilde açıklamıştır. Ayette şöyle geçiyor. Sana kitabı indiren O'dur. O kitaptan bazı ayetler kimsenin tahrif etmeye güç yetiremeyeceği şekilde sağlam, açık ve muhkemdir. Onlar kitabın çoğunluğunu ve ana omurgasını oluşturan muhkem, kitabın anası olan ayetlerdir. Diğer bazısı da kullarını imtihan etmek için açık kılmadığı müteşabih ayetlerdir. Kalplerinde eğrilik bulunanlar fitne çıkarmak ve ayetleri hevalarına göre yorumlamak için müteşabih olan ayetlerin peşine düşerler. O ayetlerin tevilini, hakiki anlamını yalnızca Allah bilir. İlimde derinleşenler derler ki ona iman ettik. Hepsi Rabbimizin katındandır. Ancak akıl sahipleri düşünüp öğüt alır. Mesela Rabbimizin kitabın ana omurgası diye bahsettiği muhkem ayetler nelerdir? Namaz kılmak, oruç tutmak, miras hakkı, kadın erkek ilişkileri. Bunlar gaybi değildir. Bunlar duyu organlarıyla algılanabilecek şeylerdir. Bu konular hakkında Allah Azze ve Celle'nin emirlerine ve yasaklarına uygun şekilde bir hayat sürmemiz lazım. Bunlar bizim için net. Lakin Rabbimizin diğer bazısı da, diğer bazı ayetler de kullarını imtihan etmek için açık kılmadığı müteşabih ayetler diye bahsettiği ayetler, Allah'ın arşa istiva etmesi, Allah'ın gökleri ve yeri 6 günde yaratması, cennet ve cehennem, melekler, ahiret ve bunların detaylarıdır. Bunları yalnızca Allah Azze ve Celle'nin bize bildirdiği kadarıyla biliriz biz. Ve deriz ki, hani Rabbimizin de ayette söylediği gibi, ilimde derinleşenler derler ki ona iman ettik, hepsi Rabbimizin katındandır, ancak akıl sahipleri düşünüp öğüt alır diyor ya Allah. O yüzden biz de deriz ki bunların hepsi Rabbimizin katındandır. Her ne kadar mahiyetini anlayamasak da, gaybı bilmesek de bunlar Rabbimiz katındandır, hepsine iman ettik. Yalnızca Rabbimizin bize bildirdiği kadarını biliriz. Bakın Rabbimiz gayb hakkında atıp tutanlar için, bilip bilmeden konuşanlar için ayette şöyle söylüyor. Kalplerinde eğrilik bulunanlar fitne çıkarmak ve ayetleri hevalarına göre yorumlamak için müteşabih olan ayetlerin peşine düşerler. O ayetlerin tevilini, hakiki anlamını yalnızca Allah bilir. Ayrıca Rabbimiz bu konu hakkında Kehf suresi 22. ayette şöyle buyurmaktadır. Bu gaybı taşlamaktır. Bir konuda bilgisizce konuşmaktır. En'am suresi 59'da da şöyle geçer. Gaybın anahtarları Allah'ın yanındadır. Gaybı ondan başkası bilmez. Sual meselesi hakkında benim anlatacaklarım bu kadardı. Umarım mesele güzel bir şekilde anlaşılmıştır. Rabbimiz bizleri öğrendiğimiz ilimlerle amel edenlerden eylesin. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.